Sırrı Sakık'ın şöyle bir açıklaması var. Yavuz Ağıralioğlu'nun değerlendirmeleri ve eleştirileriyle ilgili. Herkes haddini bilecek diyor. Bizim küçük hesaplarımız yok. Biz bu sistemi değiştireceğiz. Masada oturup bakanlık veya cumhurbaşkanlığı yardımcılığı değil. yüz yıllık cumhuriyeti değiştireceğiz. H D P oylarıyla cumhurbaşkanı ya da bakan olacaksınız. Oy vereceğiz. Şunu yapmayın diyeceksiniz. Herkes haddini bilecek. Bu kadar net. Önümüzdeki dönem özgürlük yılı olacak. Ee, özgürlüğü kimlerle inşa edeceksek oturup konuşacağız diyor. Şimdi e, Kemal Kılıçdaroğlu, Selahattin Demirtaş ve Kavala için de e, özgürlük e, söz konusu olacağını ifade etmişti.
K H K'lılar için iade.
E, bununla ilgili Mithat Sancar bütün bu arkadaşlarımızın özgür olması bu iktidarı değiştirmekle mümkün açıklamasında bulunmuştu. Şimdi de e, Sırrı Sakık'tan bu değerlendirmeleri görüyoruz. Nedim Şener'le başlayalım çünkü başından beri değiniyor Nedim Şener.
Tabii tabii. Şimdi e, bir süredir özellikle Cumhuriyet'in yüzüncü yılı ile ilgili Pervin Buldan'ın yaptığı açıklamayı hatırlayacaksınız. Cumhuriyet'in yüz, hiçbir Cumhuriyet Bayramı'nın kutlamasına katılmazlar. Ee, ama Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü ile ilgili yaptığı konuşmada Cumhuriyet yüz yıllık bir yıkım projesidir demişti. Bak tekrar ediyorum. Ey Atatürkçüler, ey C H P'liler, adını Cumhuriyet'ten alan Cumhuriyet Halk Partililer. İşbirliği yaptınız P K K'nın siyasi kolu Pervin Buldan dedi ki Cumhuriyet yüz yıllık bir yıkım projesidir dedi. Geldik bu yılın e, Nevruz e, kutlamalarında aynı şeyi Ahmet Türk, o hasta arkadaş var ya, hasta ve yaşlı adam olduğu için içeriden çıkartılan ama baya baya bir P K K militanı gibi dinamik, e, nasıl bir e, Türkiye planladıklarını açıkladılar. Bakur Kürdistan, Başur Kürdistan, Rojava diye. Ne, ne bu? P K K'nın Türkiye'yi dahil çizdiği terör yapılanmasının haritasını adam ağzından söylüyor. Sonra geliyoruz İzmir İktisat Kongresi. İzmirliler böyle seyrediyorlar. Tiyatro seyreder gibi. Kimi? Sırrı Süreyya Önder'i. Diyor ki ya bu Atatürk diyor, yurtta sulh kelimesini, yurtta sulh, cihanda sulhu diyor. Öyle diyor, ikinci defa burada söylemiştir. O önemli bir şey değil diyor. O diyor biliyor musun diyor, onu söylediği için
Mecbur kalmış.
onu söylediği için diyor, Batı diyor Atatürk'e yüz yıllık bir avans verdi diyor. O bitti. Şimdi bak, Cumhuriyete Atatürk'ün verdiği kurtuluş mücadelesine, silah arkadaşlarına, şehitlerimize onları yok sayıyor. O mücadeleyi yok sayıyor Sırrı Süreyya Önder Efendi. Batı'nın verdiği bir avansmış. Ne demek avans?
Diyor ki sen bir süre böyle idare et, sana avans, sana bir ödeme şeyi yapıyor. O diyor şimdi yüz yıllık avans. Mesela şöyle demiyor. iki yüz yıllık, üç yüz yıl ya da bir avans verdi, süresiz bir avans verdi demiyor. Yani biz ne diyoruz? Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır diyoruz değil mi?
Payidar kalacak.
O işte yüz yıllık bir projeksiyon çiziyor. Diyor ki ne başlatıyor? Yeni bir dönem. A, buyurun müjdesi de sırrı şeyden, Sırrı Sakık'tan geliyor. Ne diyor? Biz diyor yüz yıllık, özür dilerim cümleyi söyler misiniz?
Hemen söyleyeyim.
Yüz yıllık Cumhuriyeti
yüz yıllık
yüz
değiştireceğiz diyor.
Cumhuriyeti değiştireceğiz diyor.
yıllık Cumhuriyeti değiştireceğiz diyor.
Bizim küçük hesaplarımız yok. Biz bu sistemi değiştireceğiz.
Yok tabii. Doğru.
Masada oturup bakanlık ve Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı değil, yüz yıllık Cumhuriyeti değiştireceğiz.
Onlar küçük hesap. Tabii.
H D P oylarıyla Cumhurbaşkanı ya da bakan olacaksınız.
Tabii. Şimdi ben ben beklerdim ki ben tabii tabii ben beklerdim ki yani acaba şeye baktım sosyal medyaya.
Oy vereceğiz, şunu yapmayın diyeceksiniz. Herkes haddini bilecek. Bu kadar net diyor.
Bu bir zamanlar Atatürkçülere Mustafa Kemal'in itleri falan demişti bu aynı kişi. Acaba dedim buna P K K'nın iti ne konuşuyorsun diye yazan oldu mu falan diye böyle merak ettim. Baktım yok, yazan hiç kimse yok. Ya sen ne havlıyorsun falan diye yazan olmuş mu diye baktım, yok. P K K'nın iti ne havlıyorsun falan diyen var mı acaba diye baktım, yok. Neyse sonra oturdum dedim ben ya adam, adam aslında bir plandan bahsediyor. Pervin Buldan, Ahmet Türk, dağdan P K K'lılar ne diyorsa sırrı süre, şey, Sırrı Sakık da onu söylüyor. Cumhuriyeti değiştirecekler. Nasıl? Çok da kullanışlı birini buldular. Kemal Kılıçdaroğlu. Ruhuyla, etiyle, kemiğiyle, düşüncesiyle, felsefesiyle tam kendilerine göre bir eleman buldular. Ve en yazık olan şu. Bunu mesela başka bir partiyle yapsalar hiç kimsenin kanına, canına dokunmaz. Ama Cumhuriyeti kuran partiyim diyen, Atatürk'ün partisiyim diyen, Kuvayi Milliyeciyim diyen bir partinin genel başkanlığını işgal eden Kemal Kılıçdaroğlu gibi kullanışlı bir malzeme buldular. O da çıkıyor ekranlarda tam da dediğiniz gibi siyasi parti niye kapatılsın?
Ya o, bunlar bulunmadı canım.
Kürt sorunu diyor. Diyor ki bak adamın adam yalancı kardeşim. <laughs> Adam diyor ki Kürt sorununu nasıl tarif ediyor? Meclis e, T B M M'dir falan dedikten sonra Kürt dilini, amaç ne? Kürtçeyi anayasaya ikinci dil olarak ya da resmi dil olarak sokmak. Bu P K K'nın projesi, H D P'nin projesi. Ama Kılıçdaroğlu bunun için nasıl bir duygusal zemin hazırlıyor? Adamların diyor dilini diyor niye aşağılıyorsunuz kardeşim diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İngilizce, Fransızca konuşulduğu zaman bunlar yazılıyor diyor. Ama Kürtçe konuşunca bilinmeyen bir dil yazılıyor diyor tutanaklara. E oturdum sabah e, e, T B M M'nin sorgu tutanaklarına girdim. Orada herkese açık. Arama motoruna yazıyorsunuz.
elli geçe bir virgül rica edeceğim.
Tabii.
Araya gideceğiz. Evet.
Ee, Arama, arama motoruna giriyorsunuz.
Tutanakları yazıyor.
Bilinmeyen bir dil diye. iki bin sekizden beri düşülen dipnot, ister İngilizce konuşun, ister Fransızca konuşun, ister Kürtçe konuşun. E, Hatip burada Türkçe olmayan bir kelime kullanmıştır. Asla aşağılamak amacıyla Kürtçe için böyle bir ifade yoktur. Sen Kürt sorunu gidip onların kapısında, meclisin çatısı altında yirmi küsür yıldan beri de vekillik yaptığın, bulunduğun meclisin tutanaklarından habersiz, sırf bizi aşağılamak için, bu ülkede yaşayan bu milleti aşağılamak için, sırf P K K, H D P'lilere güzel görünmek için bu yalanı söylüyorsun kardeşim. Anayasayı delmiş, anayasaya ettiği yemini tutmayan ve P K K terör örgütüne yardım yataklık yapan bir parti kapatılmazmış. Niye kapatılmasın? Belediyelerden P K K'lara para gönderen belediyelere kayyum atanmazmış. Cenazelere katılan e, belediyelere kayyum atanmazmış. Araçlarını verenlere atanmaz. Kime atanacak? Sen bu ülkeyi bu kadar savunma... Zaten diyorsun ki özerklik şartını biz şeyde bu getiriyoruz. K H K'lıları da iade edeceğiz. Onu da söylüyorsun. Peki P K K'nın istediği ne kaldı geriye? Ne kaldı geriye? yirmi beş eyalete bölmek. E zaten ondan şeyini getiriyorsun. Zaman, şeyini, o yüzden söylüyorum. Sırrı Süreyya, Sırrı bak ne Pervin Buldan.
Virgül.